Arkadaşlar Allah, yeni bir bölümle karşınızdayız. Oyun sesini elimden gelene kadar kısmaya çalışıyorum. Bir dakika, kısayım ben buradan. Oyun oynuyorum Steam'den. Alabilirsiniz bu oyunu. Gayet bütün seslerin hepsini off yapayım da. Ses çıkmasın. Her şey kısıldı, her şey kısıldı. Ben onu gittim abi. Tamam, yeter bu kadar. Ha. Oyun şimdi sesim iyi çıksın diye bunu yaptım, yoksa yapmayacağım. Oyun güzel bir oyun. Yani gerçekten tavsiye ederim. Ben bu oyun kadar iyi bir oyun görmedim şu an. MMOPFS demeyebiliriz. Şöyle sen pezevenk ha. Bu arada küfür ettim. Küfür etmemeye çalışıyorum videolarımda. Dediğim gibi MMOPP PVP söyleyemiyorum MMOPFS'yi. Ha, söyleyebildim. Biraz söylemiyorum. Dediğim gibi işte MMOPFS'ye benzemiyor aslında. Biraz benzemiyor. Steam'den yani oyun zaten. Steam'den oyun MMOPFS'ye benzemez de. Yanlış da söyleyebilirim ben. Sonra bana laf atmayın. Çünkü MMOPFS lafını hiç kullanmıyorum. Ben zaten MMOPFS sevmiyorum. Oyunu anlatmak istersek eğer. Tabi anlatamıyorum ben oyunu. Ezik oynuyorum biraz. Sıfır levelim ama yeni açtım bu çarı. Antım için. Zaten bunun serisini çekerim. O ananız. Keşke silah değiştirmeseydim. Ben belki arada sırada oynayabilirim. Çık lan pezevenk. Hop çekil çekil çekil. Hop. Seni. Ah öldüm. Adam varmış. Ha, o 15 şey. Bu arada oyun içi para var. Genel para da var. O değişim bir şey. Şu anda CP yazan yer var. Canlar falan var gördüğünüz gibi. Hop öldüm yine. Ben bu tarafa gitmeyeceğim o zaman. Bu tarafta hep öldürüyorlar beni. Dediğim gibi işte yanında para var. O parayla şöyle şuradaki gördüğünüz önünüzdeki şey yerden item silah alıyorsunuz. O silah ama sadece o oyunluk, öldüğünüz mü gidiyor. Şimdi şuraya bir tane atayım da. Allah ne verirse. Bu arada benim masa yok. Laptopta oynadığım için açıkçası biraz sıkıntı yaşıyorum. Oo silaha bak. Silah güzelmiş. Sevdim ben bu silahı. Gel la pezevenk, kaçma. Pezevenk. Ya headshot yedi.
Kötü oynuyorum ya. Allah çok kötü oynuyorum. Bu oyunda iyi oynamak biraz zor. Bilmiyorum, benim için zor. Kesinlikle tercih ederim. İsmim, hep kullandığım isim. Ananı satayım. Hep kullandığım isim. Kesinlikle ben bunu yorumlarda atacağım. Bir de likelamayı, bir de abone olmayı unutmayın ya. Çok abone yok. Abone bekliyorum. Abone olursa eğer, bir de böyle birazcık abone olursa eğer bir şey yapacağım ama sürpriz. Onu sürpriz olarak düşünüyorum. Sürpriz kalsın. Kesin burada adamlar çıkacak. Kaç, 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 kaç. Ananı satayım. Ya oyun çok çabuk. Adam beni bıçakladı kesin. Şimdi bıçaklaması alamaz. Evet. Assault Rifle bıçaklamak sanırım. Bilmiyorum. Devam edelim. Her neyse. Ben bu mikrofondan da kurtulmayı düşünüyorum. Çok berbat sesim çıkıyor gibi. Genellikle benim böyle sesim değildir. Adamın tipe bak. Sanırım adama item alabiliyoruz. Hiçbir fikrim yok onda ama kesinlikle alabiliyoruzdur. Amına koydum çocuğu. Siktir git. Örneğin paramız var şu an 200 milyon. Şöyle alamadım. Ben onları da anlatırım hemen. Sanırım bir robot gibi bir şey var ondan. Hatırladığıma göre tam bilmiyorum. Oynamamıştım çünkü bayağı oldu bu oyunu oynamayalım. Hop ya adam iki oldu ya. Ama adamda sniper gibi bir silah var. Keleğe falan basarak bir şey oluyor mu? Hayır, tamam. Bu arada bu oyunu pek fazla kişi yani çektiğini görmedim. Steam'den indirip oynayayım dedim. Alırsın. İnşallah sesimi gelir. Allah ki. Ya ben oradan gitmeyeceğim. Bu adam her zaman beni öldürüyor. Bu adam çok güçlü. Ha geber. Adam ol. Ha. Benimle oynarsanız iyi olur. Beni biraz eğitin. Değil mi? Ben Skype ID'mi bilerek vermiyorum. Yani bir videomda vermiştim ama şimdi o videoda da kesin lazım olacak. Benim yani lazım olacak bir biçimde eklersiniz. Diğer bir biçimde eklemezsiniz muhtemelen. Çünkü çok berbat oynuyorum. Ben bunu iki kişi de oynayabilirim. Çünkü bir şey var, öyle oynayacağım. Ben oradan gitmiyorum.
Nasıl öldüm? Allah Allah. Birden öldüm, bir şey yok. Ama harbiden ezik oynuyorum. Ve bittim. Bir elin yarımsını oynarız. Sonra bitiririz. Böyle adamlar mal mal hareketler yapıyor. Oha, adam 51 kill yapmış. Öteki yandaki adam 8 ölüm mü 9 ölüm mü biraz. Çok saçma aslında. Hadi oyuna devam ediyoruz. Turn message. Şimdi item takımını göstereceğim. Bu arada şu GP paramız. Gerçek paramız. Inventory'ye tıklıyoruz. Burada inventory diyoruz. Şuradaki yapamadım. Bir item yok. Itemları takmış olmalıyım. Activate diyelim. Para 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 çıkıyor. Ben bu paraları ne yapayım ki? Evet. Admin'den böyle hep mesajlar gelir. Onlar da size item verir. Şöyle tıklarsanız. Örneğin tag şey veriyor. Tag item diyoruz. Touch item. Buna basıyoruz. Sonra open diyoruz. Şöyle. 2 level olduğumuzda bu paketi açacağız. Tek item diyoruz yine için. İnşallah oyun başlamaz. 2 level oluruz inşallah bu bölüm. Bunu kapatıyorsunuz. Şöyle nasıl kapat? Evet, maç başlayacak. Arkadaşlar bir süre Terraria'ya çekmeyeceğim. Evet, oyun başlamış. İstediğim zaman girerim. Ha. Ben sonra girdim ne gösteririm. Birazcık oynayalım. Zevk alalım biraz oynayalım. Ha, dediğim gibi işte Terraria serisi abone çıkarsa ya da up yanlış attım. Aslında basmadım. Ha, benim bilgisayar arasında basıyor ya. Dediğim gibi abone diye ya da o seri izlenme gelirse eğer yapacağım. Çünkü izlenme gelmiyor o seriye. Sanırım sevmediniz. Ondan indirmeyeceğim. Adamlar nasıl görüyor acaba? Ha evet. Ha evet, unutmuşum. Bu arada arkadaşlar adamlar neden böyle yapıyor derseniz ben dangalağım ben. Çünkü ben şey oynamadım. C'ye basarak mıydı? Ha, V'ye basarak adamları görüyoruz. Görüyoruz. Şurada FM yazan yerden sonra mesela cümleleri kötü söylüyorum. Çok normal, her zaman ölüyorum ben. Hani işte öyle yapıyor, açıyor, adamları görüyoruz. V ile. Hemen o kastı biraz. Kastım o, nefret ediyorum. Ah, adam var önümüzde. Yine aç şunu, aç. Açtık. Bak şurada adam var bir tane.
Aldım adamı gördüğün gibi. Bu hile gibi bir şey, hacker. Ama pek fazla hacker denmez buna muhtemelen. Demeyin yani. Ben bir açayım. Bana yakın olan adam var mı hiç? Yok. Ama dur. Şuradan gidersem eğer bana bir adam yakın olur muhtemelen. Uyanık oluyor. Ha, bu arada böyle ne diyor buna? Capture flag map diyelim. Öyle oluyor. Adamlar geliyor kulenize basıyor falan filan, öyle olaylar oluyor. Şey gibi ya. Hangi oyun desem? Modern Warfare ya da Black Ops 2. Şurada hemen adam var. Hop ya! Adam kesersin. What? Hop. Ha, atlayamadım ben. Atlayamadım ben. Ha, atlayamadım ben. Atlama space'e değil mi? Space'e bastım. Bir bakarım. Berbat oynuyorum ama. Evet, atlama. Şöyle zıplayarak atlanmıyor. Ha, zıplayarak atlanmıyor. Şöyle atlayacağız. Anladım, tamam. Asla bak, silah gel. Hop. Adamın tekniğiyle aldı sanırım. Dikkatli ol, dikkatli ol. Bu ha. Ha, bu işte item alma böyle. Emo olabilirsiniz. Buna paramız yetmiyor. Ha, para çıkmıyor bana. Nedense. Bir şey bak. Çık lan oradan. Pezevenk. Çıksana. Ben bunu iki kişilik oynayacağım. Hiç iki kişilik oynamıyor derseniz eğer. Oynuyorum. Bazı oyunlarım var. İki kişilik oynuyoruz. Bu channel zaten 3 kişilikten oluşmuştur.
Onların isimlerini vermeyeyim. Beni Twitter'dan eklerseniz bu bölümde yazacağım. Şeyde description'da. İşte beni Twitter'dan oha! Havalı bildin. Ben bu bilgisayar format attırabilirim bak. Emin değilim ama şimdi bir de o kadar video falan gidecek. O kadar video falan gidecek. Bilmiyorum. Uçurum atlamak da bir ayrı. Of. Respawn. Dom. Adamı gördüm ama bak. Adamı gördüm. Tam gördüm. Allah Allah, bu adamlar nasıl bir şey böyle ya? Video sonlandırsam mı? Bir kez öleyim, yok. Bir kez ölmeyeceğim. Hop. Bir kez ölmeyeceğim. Oyundan çıkacağım. Hack 0. Hack var bu adamda. Hack 1 diyor. Hack 1 diyor. Ne oluyor? Ben de şey gibi. Teknik direktör gibi. Hemen biz bir hemen yapalım şu. Şuradan customizing diyelim ona. Waypoints. Buna geliyoruz. Tıklıyoruz. Stop oluyor ya. Stop değil. Weapon tag. Evet, weapon tag. Bizde gördüğünüz gibi iki tane weapon tag var. Bunu takabiliriz. Bunu yapabiliriz. Başka game. Bu oluyor. Başka bir şey bilmem. Öyle böyle modifiye edebiliyoruz. Güzel oluyor yani açıkçası. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Şöyle şunu. Ha. 2 level koşacağım. Bu seriye devam etmek için likelamayı ya da abone olmayı unutmayın. En zor like'a biraz şey veriyorum. Ne diyorsunuz? Önem. Ay, 2 level olmuşuz. Hemen açalım şunu. İşte like'a biraz önem veriyorum. Benim için abone. Abone olmazsa gerçekten çok kötü şeyler olur. Abone ya, abone iyidir. Abone işte. Abone olursanız sevinirim.
Bunları kemedim kullanırız. Ben zaten gidemedim. Sanırım bak burada. Bunu takalım. Bir de burada var bir tane. Ha. Tamam, bunu kullanalım. Şu ana kadar güzel modifiye ettik. Daha gelen inventory'e bakayım. Inventory. 3 günlük hep bunlar, kalıcı değil. Stok. Bir de şuna bakalım. Sonra ben bu videoyu sonlandırayım. Çünkü bayağı bir dakika olmasın. Sevmiyorum ben dakika çok olunca ya. Bunlar gem. Sonraları şuradan değiştirebilirim. Şöyle gidebilirim. Tamam. Evet tamam. Bir sonraki videoda bu video kesin işte bu videoya devam etmek için like istiyorum. Bunu açmak sonra parayla. Evet. Görüşmek üzere. Bir dakika. Ha, bay bay.